Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee The Survey oynuyoruz Roblox'ta. Dur bakayım size geliyor mu oyun? Hmm. Size gelmiyor şu an oyun sanırım. Bir oyunun sesi neyse çok fazla. Ha dur. Heh. Tamam. Ah, oyunun oyunun sesi çok fazla. Bana çok fazla geliyor bana. Aa dur. Doğru. Şey, kulaklığın sesini ha. Tamam. Tamam. Ben az önce video çektim bu arada ama öldüm. <laughs> Evet öldüm. Ve o yüzden ee, hı yürütüyorum bir de bunu. O yüzden birazcık şey, bu arada falan birazcık biliyor olabilir. <laughs> Nasıl öldüğümü şu anlık sorgulamayan öğreneceksiniz. Ama ee, ama bu arada bunlar bunların ne olduğunu hala anlamadım. Tamam anladık. Komşum da ben. Tamam. Yes. Basmaya hazır mısın diyor. Ee, hayır. Geçen bak değişiyor renkler. Geçen sarı, favori rengen sarı mı diye sormuştu. Hayır demiştim. Bu arada favori rengim siyahla açık kırmızı. Ee, yoruldun mu? Ee, hayır. Bir oğlun var mı? Yo. Ne? Ee, uyurken kendi kendine ağladın mı? Evet. Sen neyin mi var? Ne? Bu sadece bir oyun, bunu biliyorsun değil mi? Evet. Bir bir tanrı tanrı var mı? Al bir var evet. Allah var. Aa, bunu fazla anlamadım ama dead. E, e, doğru yanıtı yakında öğreneceksin diyor. E, adada komşunla birlikte e, bir adaya düştün ve e, açlıktan ölüyorsunuz.
Ve bir şey yemeniz lazım. Öleceksiniz yoksa ama öyle bir şey. Öl. <laughs> Ye. Kendi kendime hayata karşı. Aa! Deprem oluyor, ne oluyor? <laughs> Senin adın gerçekten Anlay sıfır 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 değil değil mi? Tabii ki değil. Ee, değil ama önemli değil. Ee, hayır. İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum dedik. Gel. Heh. Ah, ko- koltuğumu ses hanıma. Ah. Kontroldeyim. Yes. İyi köpek. <laughs> Ya. Ee, yes. Emin misin? No. Ee, gerçekten emin misin diyor. Hayır. Ee, komşunuz diğer binada değil mi diyor. Evet. Öyle mi? Ee, onu güvende olduğunu... No. Güvende olmasını önemsiyor musun falan diyor. Onun hakkında endişeleniyor musun? Hayır. Gerçekten öyle mi? Ee, yes. Kontroldesin gibi hissettin mi hiç diyor. Evet. Hep evet hayır mı diye yanıt vereceksin diyor. Evet diyor. O da kızıyor. <laughs> Ee, yaralanmasını önemsiyor musun komşunun diyor. Kötü bir komşu olayım mı? Kötü, kötü bir komşu olacağım. Allah bismillah, komşuya ne yaptınız lan? <laughs> Komşuya ne yaptınız lan? Hayır <laughs> değil. Değil. Ee, hayır. Hala kontrolde gibi hissediyor musun diyor. Hayır dedim. Evet. Eğleniyor musun bu şeyinden diyor. Evet dedim. Evet. Al. Hayır. Puh. Bu arada şu an sesim mikrofonun e, aman normal mikrofondan mı geliyor, kulaklık mikrofonundan mı geliyor emin e, e, hiç bilmiyorum bu arada. O yüzden. Tamam.
Merhaba. Ha, hayır. Hayır. Gerçi evet iyiyim ya. Niye hayır dedim oğlum? Ee, rahatsız olur musun? Evet. Ben bizi rahatsız etmeye çalışıyor. Hayır. Ee, ay, s- e, güçler diyor. Onu geri açmam lazım diyor. Tamam abi, niye geri açıyoruz peki? Ne ne açmıyor. E, tamam. Ee, merhabalar. Merhabalar. Ba- ben, ben gidiyorum. Bay bay. Ah, tamam. Oyun böyle fazla korkunç değil gibi bu arada. Ya tamam anladık, korktum da yani bu kadar da değil be. <laughs> Vallahi. Hmm, kesintiyi onar diyor. Şey, e, geri aç diyor. Öyle bir şey. Aa, what the fuck. Biz bence halüsinasyon ay, konuşamıyorum da kafamızda uyduruyoruz yani, anladınız. Biz bence bir deliyiz böyle. Canavar olarak gördüklerimiz de bize deliler hastanesine götürmeye çalışan bilim adamları falan böyle düşün. <laughs> Mesela. Ama ben bunlar da odamda da var. Bu ne, ne lan bu? <laughs> Eh, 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 eh. Bu arada oyun birazcık dördüncü duvarı koruyor ha, fark ettiniz mi? Birazcık böyle dördüncü duvarı. He. Ben burada öldüm. Şu kapıdan, arkamızdaki kapıdan yaratıklar geliyormuş. Öyle bir şeymiş. Ve ben onlara öldüm. Bak. O geliyormuş ve ben bundan ben bunu hiç bilmiyorum. Ee, ve direkt kapının dibinde şey yaptığımdan, durduğumdan ee, yatak için hazır olduğumu düşünüyorum. Hazır da olmayacaksın. Ee, binada yalnız olmandan pozitif. Kır kır. Şaka mı yapıyorsun? Oraya geri dönemem. Ben dönme zaten de yalnızsın. Ee, odanın köşesinde yine bir yaratık mı var diyor.
Evet. Yani yaratık mı gördün mü? Öyle bir şey diyor. Seni öldürmeye mi çalıştı yaratık diyor. Evet. Evet. Sanırım. Ee, spesifik bir yaratık daha sonra spesifik bir e, nedeni mi vardı? Ee, bilmiyorum. Hayır. Odanda yalnız mısın? Ee, gerçek hayatta da oyunda da evet. Şimdi değilsin. Ee, sana ne yaptığımı hatırlıyor musun? Hayır. Hatırla. Kapını kim, kim açtığını biliyor musun? Ben yaptım diyor. Nasıl olduğunu hatırlıyor musun? yetmiş dokuz. <laughs> Abi. Hayır. Bir, bir şey dolabında mı? Benim dolabım mı var? doksan altı bu. Bir şey diyeyim mi? Do- doksan altı bu. doksan altı bu. Bak. Bak. Bu do- doksan altı mı? Dolaptan oraya gideceğim deme. Herobrine. Ne oluyor lan? Bir saniye. Bir saniye geliyorum ya. Ne oluyor abi? Bak Minecraft sesine geliyor. Vallahi o Herobrine'da. <laughs> O vallahi Herobrine. <laughs> Herobrine evimde. Aa, bu Herobrine lan. Ee, yaratık mı? Trinity ne bilmiyorum bu arada. Ee, Trinity seni öldüren kamyonun kamyonu sürüyordu. Ölmedim ki ben. Yes. Bak abi, Minecraft sesi vermek ister misin? Konuştuğumuz sürece odan gerçekten e, invi- Investigatiors'da doluydu. Ee, ve hiçbirini gerçekten görmedin. Hayır. Gerçeği kabul et. Purga, Purgatory dance desin Undyne sefesi. O ne lan? Ben bakayım abi bir dakika. Ee, pur e, ga Tori. Araf. Ee? Cennetle cehennemin arasındaki bir şey bu arada Araf. Sanırım öyle biliyorum. No. Öldün. Ee, ölürsün diyor. Hayır. Arkana bak. Gerçek hayat, gerçek hayatta arkama bakmazsam olmazdı bu arada. Her seferinde böyle.
Just a few moments ago, someone was struck by a truck. The victim had spent weeks inside their apartment beforehand, their only interaction being a wave to their neighbor in the next building, which they repeated Sadly, however, this neighbor won't be expecting any more waves, as the victim was pronounced legally dead earlier this evening.
<gasps> Ah! Lan. <gasps> Bizim ölüm haberimiz abi. Bir kamyon tarafından bir adam ezildi. Sonsuza kadar burada duramazsın. Hareket etmen lazım. Diğer dünyaya hareket et. <gasps> Bu dünyada hiçbir şeyin kalmadı. Yeteri kadar açıklayamadım mı? Ee, sonunu bu kadar mı görmek istiyorsun? O, e, söz veriyorum ki diğer hayat daha iyi. Lütfen bunu kendine yapma, bize katıl diyor. Sen kimsin? Melek misin? Cennet... Melek misin? Şeytan mısın? <gasps> Ne oluyor abi? Bir dakika, bu korku oyunu gibi değil bu arada. Tebrikler. Oyunu tamamladın. Ah! Ge- Oyunun şeyini donate yaptın falan. Arkadaşlarını sevip favorilerine ekler misin falan diyor. Coltinus. Abi çok iyi bu arada. <laughs> Aa, çok iyi. Bu arada çok iyi. Bak, çok iyi bir korku oyunuydu. Sonu hiç böyle korku oyunu gibi bitmedi. Oyunu oynarken çok gerilimli ve çok güzel bir oyundu bak. Ay, çok iyiydi. Çok çok, çok iyi. <laughs> Böyle sonu bir film gibi bitmedi mi abi? Bir film sonu gibi böyle bum. Öldüğümüzü öğrendik. Fantastik bir film sonu gibi, gibi bitti bu arada. Tamam. Şimdi yan odada e, kuzen ben bu oyunu oynadığımı biliyor ve haber bekliyor benden. O da oynayacaktı. Teker teker böyle oynayacaktık. Böyle tek tek yalnızken oynayacaktık. Ben de ona, onu okuyacaktım. O okuma yazma bilmiyor. Çevirecektim mesela. Çok güzeldi. Şimdi o oynayacak. Hadi bakalım video, ona video çekmeyeceğim tabii ki de. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Çok güzel bir oyundu ve görüşürüz.